Gemlik'te şehir eşkıyası koca yanındaki 3 kişiyle birlikte boşanma aşamasındaki eşini kaçırmaya kalkıştı. Kendisini görünce kaçan kadını yakalayan şehir eşkıyası suç ortakları ile birlikte talihsiz kadını saçından tutup araca doğru sürükledi. Çevredekiler araya girince kadın ellerinden kurtuldu ve koşarak uzaklaştı. Kadının şikayeti üzerine gözaltına alınan 4 zorba tutuklandı.
Kollarından, saçından tutup sürüklediler, araca bindirip kaçırmak istediler. Bu dehşet anları Gemlik'te güpegündüz hem de işlek bir caddede kaydedildi. 24 yaşındaki kadın iddiaya göre boşanma aşamasındaydı. Yol kenarındayken bir aracı görünce irkildi ve koşarak uzaklaşmak istedi. Araçtan inen kişi peşine takıldı. O, ayrılık aşamasında olduğu eşiydi. Araçtan bir kişi daha indi, o da kovalamacaya katıldı. Biri de durup kapıyı açtı. Koşarak kaçan kadın yere düşünce yakalandı. İki şehir eşkıyası onu sürüklemeye başladı. Çevredekiler şaşkındı. İlk anda müdahale edemediler. Adım atanları da genç kadını kaçırmak için sürükleyenler uzaklaştırdı. Kısa süre sonra kalabalık toplandı. Kadın kendisini kaçırmak isteyenlerin elinden alındı. Çok korkmuştu. Koşarak uzaklaştı. Polis geldi, genç kadını kaçırmaya kalkan 4 şüpheli gözaltına alındı. Genç kadın da emniyete gidip ifade verdi. İfadesinde saçlarımdan tutup sürükleyerek araca bindirmek istediler. O sırada eşimin belinde tabanca vardı dedi. Araçta yapılan aramada bir poşet içinde tabanca ve 39 mermi bulundu. İfadelerinin ardından adliyeye sevk edilen zanlılar tutuklanarak cezaevine konuldu.